Eylemsizlik. Çağımızın en büyük hastalıklarından biriymiş, biliyor musunuz? Bir şey yapmak için mükemmel zamanı bekleyip harekete geçememe hali. Ne kadar da tanıdık, ne kadar da ben. Halbuki o şeyi düşündüğünde yapmak için en doğru zamanmış, biliyor musunuz? O yüzden gergin bir bölüm olacak benim için. Umarım siz keyifle izlersiniz. Sanırım son 1-2 aydır hayatımda gündeme çıkmış, gün yüzüne çıkmış bir konu var. Bu konu çok fazla karşıma çıkmaya başladı. Demek ki artık göz ardı etmemem gerekiyor. Belki göz ardı artık etmek istemiyorum, bilmiyorum. O yüzden de bugün birazcık hassas bir konu konuşacağız. Evet, çünkü geçen bölüm biz kadınların birbirimize yaptığı manipülasyonları, şiddeti konuşmuştuk. Birazcık da hem cinslerimiz değil de karşı cinsin yaptığı şiddeti konuşalım istiyorum. Gerek duyuyorum. Yani bu bölüm birazcık feminist olacağım. Neden olmayayım ki? Çünkü bir o olmadığım kalmıştı. Zorla benim gibi apolitik, <laughs> hiçbir grubun üyesi olmayan, takım sporuna bile yatkın olmayan beni bu konuda konuşturdular. Yapacak bir şey yok. Hiç tacize uğradınız mı? Başlığımız bu çünkü bugün. O yüzden çok zorlanıyorum. O yüzden terliyorum. O yüzden bir yandan gülümsemek istiyorum ama bir yandan ciddi kalmak istiyorum. Çünkü benim için tatsız bir konu. Ama konuşulması gerektiğine inandığım bir konu. Çünkü ben hayatımda çok tacize uğradım. Hepsi zararsızdı. Yani hepsi sözlüydü. O yüzden çok ciddiye almadım, takılmadım, umursamadım, güldüm geçtim ve takılmadım yani. Ama son bir aydır yaşadığım bazı şeyler beni rahatsız etmeye başladı. Çünkü hala günümüzde de devam ediyor bu tacizler. Hele ki zayıflayan, birazcık vücudu forma giren bir dönemdeysen bu tacizler artıyormuş. Bunu gördüm ve bu beni çok rahatsız etti. Sonra geçmişte yaşadığım kendi hikayelerim böyle ufak ufak aklıma gelmeye başladı. Onları böyle bir incelemek istedim. Yani yeni olgunlaşmış Zeynep'in gözüyle bir o olayları tekrar bir check etmeye çalıştım. Neden gülümsedim? Neden hop alo ne yapıyorsun demedim? Komikti ama komik değildi. O zaman bu neydi? Ve hepsi maalesef ki tanıdığım arkadaşım, patronum, işte bazen öğretmenin gibi çevrende tanıdığın, güvendiğin insanlar tarafından yapılan şeyler. Neden buna maruz kalıyorum abi? Ne alaka? Ve bunun farkında olduğum halde neden çözemiyorum? Bunu düşünmeye başladım. Bakın taciz ne demek? Canını sıkma, tedirgin etme, rahatsızlık verme. Yani illaki size bir temas olması gerekmiyor. Bakışlarıyla, sözüyle, enerjisiyle, aklından geçirdiği şeylerle, istemediğini, sizi rahatsız edecek yaptığı her şey karşınızdakinin tacizdir. Bu kadar basit. Yani tuvaletten çıkıp evime doğru giderken bir eventte birisinin beni çevirip bu aralar çok hoşuma gidiyorsun, işte beni çok tahrik ediyorsun demesi taciz. Bay bay demek için yanına gittiğim bir arkadaşımın straplez giydiğim bir gün göğsümü çekip mememe bakmaya çalışması taciz. Komikmiş gibi ağzıma parmağını sokması Taciz. Daha çok örneklendirmek istemiyorum çünkü gerçekten son yıllarda özellikle yaşadığım, gördüğüm, şahitlik ettiğim şeyler beni biraz incitti. Birazcık gerçeklik algımı revize etmeme sebep oldu. Çünkü benim gerçekliğim hiç böyle değildi. Yani cinsellik benim için hiç, nasıl söyleyebilirim ki bunu? Onların hayal ettiği yerde değildi. En basit böyle tanımlayabilirim. Yani cinsel beni çok samimi, her şeyini işte ifade eden çok rahat birisi olarak görüyorsunuz ya. Evet öyleyim ama bunun bir de tabii ki kameraya yansımayan tarafı var. Daha insanlarla rahat konuştuğum, iletişim kurduğum bir hal. Arkadaşlarımla atıyorum daha küfürlü konuşurum ama kamera karşısında çok fazla küfür etmiyorum. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Evet rahatım. Evet çok rahat cinsel espriler yapabiliyorum. Evet çok rahat giyinebiliyorum, dışarı çıkabiliyorum. Her şey olabiliyor. Ya da yaptığım bir espriden rahatsız olup utanmak yerine öyle mi deyip bir üstüne yapabiliyorum. Okey ama hiçbir mesajı almazsan ben daha ne yapabilirim <laughs> yani? Hiçbir şeyi anlamıyor. Çünkü birisinin sizi taciz etmesi için gerçekten güzel olmanıza gerek yok. Onun hayalinde, onun zihninde uygun bir şeyinizin olması yeterli gibi düşünün. Ya da şöyle yani onun canının yapmak istemesi yeterli gibi düşünün. Sonra o zaman demek ki bu benle ilgili bir şey değil, karşımdakiyle ilgili bir şey. Eyvallah, tamam. O zaman ben nasıl bundan korunacağım? Çünkü ben bu hareketlere maruz kalmaktan memnun değilim. Akşam eve gelince diyorum ki evet bir sorun yok, bir problem yok. Bir zarar verdi mi? Hayır. Umurumda mı? Hiç. Ama en nihayetinde içerlerde bir yerlerde bir şeyler beni rahatsız ediyor. Ufak ufak, ufak ufak böyle hani hıdırı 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 <laughs> geliyor, hissediyorum. Şimdi Allah korusun hani öyle yaptığı bir anda çok ters tepki verebilirim. İşte vermemek için daha efendi olayım, aman ayıp olmasın diye hep mesela sessiz kalıp gülümseyip yumuşatıp yoluma bakmayı tercih ettiğim bir duruşum vardı ve artık bu duruştan da memnun değilim. Çünkü memnun olmam için hiçbir sebep yok. Bana kendimi değersiz hissettiriyor. Bu çok saygısızca bir şey. Peki ben bundan kendimi nasıl koruyacağım? Mizacımı mı değiştirmem gerekiyor? Evet, belki. Bu şu anda benim düşünüp çözmeye çalıştığım bir konu. O yüzden aranızda bununla ilgili fikri olan varsa gerçekten yorumlara yazmak istemeyebilirsiniz. Mail atın, DM atın. Bu kız kardeşinize yardımcı olursanız gerçekten çok memnun olurum. Çünkü bu benim hayatımda artık açılmış ve çözülmesi gereken gündem başlıklardan biri belli ki. Çözeceğim. Er ya da geç. Ama varsa yardımınız, birbirimize yardım amaçlı zaten değil mi? Oturup sohbet ediyoruz burada. O yüzden siz de bana yazarsanız teşekkür ederim, memnun olurum. Çünkü ben bunu çözmek için dedim ki kendimi eve kapatayım. Birazcık kendi alanımda kalayım, biraz yalnız kalayım. Memnun da olacağım, iyi de gelecek biliyorum. Çünkü enerjini zaten dışarı saçmadığında, kendinle kaldığında Kendin için mükemmel bir ortam yaratmış oluyorsun. Sadece sen varsın ve o var. O yüzden kendinle baş başa kalıyorsun. Bu hayatta ideallerin ne? Ne istiyorsun? Buna engel olan şeyler ne? Bütün bunları böyle açabildiğin bir ortamda kalıyorsun. Ha yapmadın mı? En kötü evimde olurum. <laughs> Dışarı çıkmam, benzin masrafı, diyetimi bozmam, çocuğumla daha fazla vakit geçiririm. Her türlü bir fırsat ve avantaj. Okey. Ama bu nereye kadar böyle devam edebilir? Ben bu yeni davranış modelimi bulup hayatıma oturtana kadar. Yani o zamana kadar özgür değilim. Sonra düşünmeye başladım gene. Aslında ne kadar özgürdüm ya. Bir kere her sokağa çıktığımızda ay dışarıda birisi acaba bana bir zarar verir mi korkusu var içerilerde bir yerlerde. Ve bunu düşünmek istemiyorum çünkü ben çok kaygıya meyilli bir tipim. Kaygılanmamak için düşünmüyorum ve en iyi gelen şey de teslimiyet oldu. Hatırlıyorum vallahi gençliğim şeyle geçti. Aman biri bana zarar verecek, bir şey yapmasın. Kendimi hep koruyayım, kollayayım. Benim annem de öyledir. Bu arada bakın çok enteresan bir şey. Gerçekten hani böyle babadan oğula geçen şeyler olduğu gibi anneden kızına geçen şeyler de var. Bence bu gündemler, başlıklar da bunlardan biri. Annem çok güzel bir kadınmış gençken. Hala güzeldir. Hani gençken ekstra bir güzel. Anneme şirkette derlermiş ki arkadaşları forklift Leyla. Ben yıllardır bu hikayeyi bilirim. Hiç de hani dedim mi demin hani ben de cinsellik bir yere kadar gitmiyor. Onlar gibi bakamıyorum diye. Hani ince gör. Ben de yok bu konuda. Birkaç ay önce bunu konuşurken Tesmi fark etti. Nasıl forklift ne demek falan filan diye. Tezin haklı çalışıyor demek böyle şeyler de gibi, pardon arkadaşım. Ama Tez bizim ailemizin şeyidir, hater'dır. Yani böyle bir konu hakkında böyle olumsuz bir şey düşünmemiz gerektiğinde hemen Tez'e derim ki Tez bir sen dedim şunu bir hater kafasıyla gözüyle düşünsene diye. Tez'den destek isterim. Allah razı olsun. O da hemen açar o modunu ve düşünür. <laughs> Forklift nedir? Bir eşyayı kaldıran araç gibi bir şey. Ne ayıp, ne ayıp, ne ayıp. Yani anladınız mı? Bu karşısında kelimelerin kifayetsiz kalacağı bir durum. Ve ayıp olduğu için sessiz kalmayı tercih ediyorsun. Aman diyorsun. Aslında diyorsun değil, dedim. Hani kendimle ilgili şu an bulduğum şeyler bunlar. Şimdi ne gerek var? <laughs> Çünkü hep gülümseyen ve böyle hep cici bici falan bir tipim. Yani atıyorum geçen gün bir body giydim. Hayatımda ilk kez sütyen takmadım. Nasıl bir rahatlık size anlatamam. Çünkü hayatım hep göğüslerimi saklamak ve gizlemekle geçti. Çünkü büyüklerdi, irilerdi bedenime göre. Sevmiyordum. Çok pornografik geliyordu. Ne zaman ki küçüldüler artık bir tık daha sevmeye başladım. Bir de zaten artık biliyorsunuz hani çok global olarak bir trend bu. Meme, meme ucu falan gözükebiliyor. Süper. Okey. Harika. Ben de gizlemeyeyim, saklamayayım. <laughs> Arkadaşıma selam vermeye yanına gittim. Yani gözleri hani bakın şu an benim gözüm objektifte. Bakın objektif. Bakın bir tık yukarıda. Bakın bir tık aşağıda. Onun sürekli aşağıda. Ben yanına gidene kadar. Yani böyle yaptım. Utandırma beni dedim. Yani ne diyebilirim? Çünkü ayıp. <laughs> Yani bu konu hep buraya bağlanıyor benim için. Çünkü ayıp, çünkü mahrem. Çünkü bu benim özelim, bu benim bedenim.
Ben sana hiç böyle seksist bir espri öyle yapmamışım. Ben sana kendini hiç rahatsız hissettirmemişim. Sen neden bana bunu yapıyorsun? Bunun mesajlarını yani kendimce böyle falan vermeye çalışıyorum ama bence işte karşı taraf bunu böyle hiç algılamıyormuş. Algılamadı ki sonra bu sözlü şeyler işte nedense 2 gün içinde aşırı hızlı bir şekilde hareketli, temaslı tacizlere geçti. Wow! Evren çok hızlı çalışıyor benim için. Şükran doluyum, teşekkür ederim. Bu samimi ve güler yüzümün altında ya da yanında bir de şöyle bir tarafım var ki hayatta kalmak zorundayım ve beni benden daha iyi hiç kimse koruyamaz. Çünkü yalnızım, tek başımayım. Düşünsenize bu hikayelerimizi kaç kişiye anlattık bugüne kadar? Ha şimdi büyüdüm de artık gerçekten takmıyorum, hiçbir önemi yok da ya da önemi olduğunu anladım da arka plana atılmaması gerektiğini, üstünün örtülmemesi gerektiğini algıladım da konuşabilmeye başladım. Kendimi korumak için daha eril bir kadın olmaya başladım. Birçoğumuzda var bu. Eriliz. Sonra bize bunu yaşatma ihtimali olan tür tarafından, <laughs> tür diyeceğim yani karşı cinslerimiz maalesef hepsi aynı olduğu için değil. Ama ortada gerçekte, realitede böyle bir korku, endişe varsa üzgünüm o da bunu görmek zorunda. Algılamak, anlamak zorunda. Sonra o erkekler tarafından yeteri kadar dişil olmadığımız için eleştiriye maruz kalıyoruz. Nasıl olayım dişil? Kendimi korumak zorundayım bakın. Genç kız oldum. Korumam gereken bir zar vardı zaten. Sonra liseye geçtim, heyecanlar başladı, meraklar başladı. Onun için de kendini hep bir güvende tutmaya çalışıyorsun. Kendi gücünle. Sonra evlendim. En büyük korkum neydi biliyor musunuz? Bu eril ve sevimli kadın bakın çok tehlikeli bir profildir. Çünkü çok kafa kadındır. Ay ne kafası ne eğlencelisin. Çünkü erkeklere göre kadın sıkıcıdır. Neden acaba? Neden? Bir kendine sor. <laughs> Çünkü sen çok sıkıcısın. Çok düzsün. Erkek görüyor mu böyle hem şen şakrak hem güzel hem işte tatlı dilli hem eğlenceli? Tutar. Aşkım işte tutmamak için elimden gelen bütün kalkanları, korumaları kendime böyle koyup hep bir böyle resmiyet, hep bir şey olursa, hep bunun önlemini alma. Hayatım bununla geçti. Bu özgürlük müdür? Ben soruyorum size. Ben hep özgür olduğumu zannediyordum ve özgürüm, özgürüm, özgürüm dedikten sonra aslında hiç özgür olamadığımı fark ettim. Çünkü gerçekten özgürlük tanımı, böyle hani bazı kelimeler vardır ya size sorulduğunda sizce aşk nedir falan, hani böyle aşk şudur falan gibi sizi heyecanlandıran. İşte bende bu mesela özgürlük. Özgürlük takıntım çok var. Özgürlük deyince böyle bakın şurada böyle bir <laughs> kuş kanatlarını çırpıyor gibi hissediyorum. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Zaten derler ya işte neye ihtiyacın varsa seni o heyecanlandırırmış. Demek ki özgürlüğe ihtiyacım var dedim ve konu işte böyle böyle açılmaya başladı. Kendimi özgürleştirdiğim bir dönem geçiriyorum. Kendimi özgürleştirmeye çalıştığım ve bu özgürleşmeyi yaşarken ya da ulaşmaya çalışırken karşıma çıkan şeyleri de görmezden gelemiyorum, gelmeyeceğim. Çözeceğim. Siz de çözün. Tam bunları düşünürken geçen akşam karşıma bir belgesel çıktı.
Yalnız değilsin. Konusu ne biliyor musunuz? 2016 yılında 4 erkeğin tecavüzüne uğrayan bir kızın dava hikayesi, davası. O dava görüldüğü zamanki yaşanan olaylar. 2016'da Ece 1 yaşındaydı. Muhtemelen hiç Twitter falan hiçbir şey kullanmadım. Dünya ile iletişim tamamen kesildi. Sadece işte kendimi eğlendirmek ve oyalamak için içerik ürettiğim ve sonrasında da işte influencerlık hayatımın başladığı o dönem. Dünyada neler oluyor haberin yok. Kız kardeşlerin neler yaşıyor haberin yok. Wow. Üzücü, incitici. <laughs> Belgeseli mutlaka izleyin. Burada oturup size belgeseli anlatmayacağım ama mutlaka izlemeniz gereken bir şey olduğunun altını çizmek istiyorum. Çünkü orada çok güzel mesajlar var. Bakın bu evren eğer gelen mesajları okuyabilirsen algılayabildiğin bir evren bence. O yüzden buna odaklandıkça çok daha mesaj almaya, altındaki manayı görmeye çalışmaya başladım. Bunun da yorduğu ve abarttığım yerleri tabii ki var. Çünkü bu da bir davranış biçimi. Bunu da öğreneceğim. Ama o belgeseldeki mesaj benim için şuydu. Yalnız değiliz. Çünkü 2016 yılında yaşanan bir olay. Önce spoiler vereyim mi burada? Verebilir miyim? Verebilirim, evet. Önce sanıklar serbest bırakılıyor. Suçsuz bulunuyor. Sonra 3 sene sonra bir tane kızın başlattığı bir hashtag ve hareketle 1 milyonu aşkın kadın protestoya katılıyor. Birlikten kuvvet doğuyor ve suçlular gönderiliyor hapse. Yine az bir ceza alıyor. Yine tatmin etmiyor, evet, ama olsun. Vazgeçmediler. Çünkü birbirlerine inandılar. Bakın bu taciz, tecavüz benzeri hikayelerde en tat kaçıran yer bence insanların inanmama ihtimali. Bana inanmayacaklar diye susuyorsun ki kaldı ki geçenlerde yaşadım bu hikayeyi. 2-3 arkadaşıma anlattım. İnanmadılar. Yani inanamadılar. Ama inanamadıkları için de inanmamayı tercih ettiler. Çünkü bu görülürse görmezden gelinecek bir şey değil. O yüzden de inanmamayı tercih ettiler bence. Ama ben biliyorum. Ben hissettim. Ben hissediyorum. Gördüm, görüyorum, biliyorum. O yüzden şimdi hayal kurma zamanı. Bir evren düşünelim. Kadınla erkeğin sözde değil, tamamen gerçekten yani Yalanın İcadını izlemediyseniz ne olur Yalanın İcadını filminde izleyin. Muazzam kafa açan bir şey. İlk başta birazcık zor akıyor ama mevzuyu aydığınız zaman oha diyorsunuz, bunu nereye bağladılar? O yüzden kadınla erkeğin eşitlik dışı bir hal olmayan bir evren planlayın. Düşünün, hayal edin. Kadınla erkek eşit. Çünkü eşit olmama ihtimali yok. Böyle bir bilgi yok, tamam mı? Taciz ihtimali yok, tecavüz ihtimali yok, şiddet ihtimali yok. Hatta belki bir erkek tarafından öldürülme ihtimali yok. Nasıl biri olurdunuz? Neler yapardınız? Ya da daha eğlenceli, benim hayalimdeki evren.
İkinci başka bir alternatif paralel evren hayal edin. Kadının erkekten daha güçlü olduğu, daha zeki olduğu ve erkeğin bunu fark ettiği için kadının gücünden, zekasından korkup onu nasıl alt ederim deyip beden gücünü kullandığı ve kadını manipüle edip baskıladığı bir evren düşünün. Hani sonuçta bu dünyaya hepimiz geldik ve hiçbir şey hatırlamıyoruz ya geldiğimiz yerle ilgili. Hani gittiğimizde tekrar biliyor olacağız. Demek ki burası bir kayıp bellek süreci. Buna okeysen belki böyle bir ihtimal de var. O yüzden düşünün bir bakayım. Öyle bir dünya. Biliyordun buraya gelmeden önce erkeğin seni manipüle edeceğini, seni güçsüz olduğuna inandıracağı gerçeğini. İnandıracağı gerçeğini, böyle bir <laughs> gerçeklik bu. Düşünsenize böyle bir evren olduğunu. Unuttun, doğdun unuttun. Şimdi ölünce gene hatırlayacaksın. Ama şu an biliyorsun ben söyledim sana diye. Nasıl biri olurdun? Neler yapardın? İlk eyleme geçişin, eylemsizliğini bozduğun ilk hareketin ne olurdu? Ve son aklıma gelen bir şey daha var. Demiştik ya hani incitiliyoruz diye, yeteri kadar dişil olamadığımız için. Okey, eyvallah. Ama bunu duyduğun zaman karşı tarafa karşı böyle bir içeriden bir şey geliyor ya hani, senin de bir şey söyleme isteğin. Çünkü o da senin için belki yeteri kadar eril değil. Belki işte dişillik ve erillik cinsel konuda baktığında belki performansından memnun değilsin. Belki ten uyumunuz yok. Belki sonuçta Allah vergisi ama boyutlardan çok memnun değilsin. Çünkü kadın için zaten daha önce konuşmuştuk ki orgazm zor bir şey falan filan diye. Kadın bunların hiçbirini dile getirmiyor. Ayıp olmasın diye mi? Yoksa korktuğu için mi? Mesela şöyle bir bilgi vardı bende evliliğimin ilk zamanlarında. Şimdi bazı şeyler vardır ya hani böyle hoşuna gider ve tek devam etmesini istersin. Sanki devam et dersem karşı taraf benim hakkımda düşünecek, diyecek ki bu kadın bunu nereden biliyor? Hani beni sanki böyle bir hafiflikle suçlayacak algısıyla, zihniyetiyle asla olan bir şey değil bakın bu arada. Tamamen benim kendi hayal dünyamdaki bir şey ve mesela bunu sonra eski eşimle konuşmuştuk. Nasıl ya, nasıl hiç söylemezsin falan diye şaşırmıştı. Çünkü erkekler çok düz, <laughs> çok düz. Kadınlar çok inişli çıkışlı. Yani bu sizin de suçunuz değil ama bizim de suçumuz ve sorunumuz değil. Sadece bazen işte odaklar ve öncelikler karışınca biz de ne yapacağımızı, ne düşüneceğimizi, neyin gerçek olduğunu algılayamayabiliyoruz. Çünkü çok fazla detay var geri planda çalışan. Yani telefonunuzda açtığınız bir tane uygulamayı düşünün. Bana göre erkekler işte o bir uygulama mesela. Ay böyle de çok şey davranıyor, konuşuyorum şu an erkekler böyle değil ama hani kaba taslak anlatmak için bakış açımı anlatıyorum. Ne olur kimseyi incitmeyeyim. Çok sevdiğim erkek <laughs> arkadaşlarım var. Hepsi çok kıymetli, çok değerli.
Ama hani kadınla erkek arasındaki farkı kafamdakini anlatmak için söylüyorum. Kadın arkada o kapatmadığımız telefonu yavaşlatan şeyler vardı ya, bir sürü uygulamalar. Yani gereksiz, bir ay önce açmışsın kalmış. Kadın o. Zamanında açmış o konu <laughs> başlıklarını, bakmamıştı da altında ne olduğuna. Öyle kafası dolu, o da farklı, istediği gibi olmayan, aslında çok da gerçek olmayan, fake biri gibi geliyor bana. En azından kendi adıma öyleyim ve ben bu kadar kendimi iyi hissederken böyle biri olduğumu görünce şaşırdım. Sonra bakıyorum bana yazdığınız mesajlara, DM'lere. Buna benzer hikaye yaşayan çok fazla kadın var ve iyi ki işte atıyorum mesela zayıflama konusu, daha önce işte ben kimim konusu. İyi ki bunları konuştun, daha fazla anlat, işte daha fazla bizimle paylaş deneyimlerini deyince ha demek diyorum yalnız değilim. Eyvallah. Hiçbirimiz yalnız değiliz. Bunu biliyor olmak güzel. Hiçbir zaman da yalnız kalmayacağız. Hep beraber büyüyeceğiz, hep beraber gelişeceğiz. Ben buna inanıyorum. Hadi o zaman bu haftanın ödevi de bu olsun. Birazcık ne kadar gerçeğiz, ne kadar sahteyiz ona bakalım. Ama dışarıya göre değil. Kendi özüne göre, içindeki sene göre. O yüzden bugün kendi içim, özüm, gerçekliğim ve dışarıdaki gerçekliğimle bir metafor yaratmak için fake bir üst giydim. Çakma, sahte, gerçek değil. <laughs> Diye şok halinde bitireyim.
Bak mesaj yazıyordum.
<laughs>
Acaba dedim çekimi durdurdum mu belki?
Ve bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Benim için özel bir gün. Çünkü kadınlığımı doya doya yaşayamadığımı hatırlatan o gün bugün. Dilerim kadınlığımızı doya doya yaşadığımız, bundan zerre endişe etmediğimiz, utanmadığımız, çekinmediğimiz, hatta keyif aldığımız bir hayatımız olur. Bizim olmasa da biz çalışalım, çocuklarımızın olsun. Bu böyle bir şey çünkü. Birlikten kuvvet doğar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ne zaman görüşürüz artık kim bilir. Anacığım gel seni de Kadınlar Günü'nü kutlayayım. Ah benim anam garip anam diye. Ama kalkamam çünkü kameralarda çıkmam o zaman. Sen de çık.
Tüm kadınların canım, tüm kadınların.
Evet.
Güzel kızım.
Mert'cim kusura bakma sen de birazcık erkeklere göre.
Arada kaynadık.